Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız BMW 520i Luxury Line paket 2023 model 1.6 litrelik 170 beygir güce sahip motoruyla. Öncelikle aracımızı dışarısından tanıtmaya başlayayım. Aracımız sekizgen, yeni daha geniş böbrek krom ön ızgaralarıyla bizi karşılıyor. Oldukça şık görünüyor farlarıyla birlikte. Devam edelim. Aracımızda 18 inç jant bulunmakta. 17 ila 20 jant aralığında değişiyor. Aracın 360 derece kameraları mevcut. Ön arka park sensörü. Ayrıyeten araçta yan krom ızgaralar da var. Arka stopları da daha geniş ve köşeli, oldukça şık ve sportif görünüyor. Aynı zamanda arka tampondaki krom şerit de oldukça şık göstermiş. Şöyle kumandasını da göstereyim. Kumandadan bagaj açılıp kapanabiliyor. Çift egzozuyla ve çift egzozun krom detayıyla birlikte arkadan da oldukça sportif görünüyor. Bu aracımızın bir üst paketi M Sport. İki paket şeklinde mevcut da var. Birisi Luxury Line bu araç, bir diğeri de M Sport olan modeli. Aracımızın ön kromunda da bir ızgarasında da bir kamerası burada. İçerisine devam edeyim. Hemen arkadan başlayacağım bagajdan. Bagajımızın burasında bir 12 volt çakmaklık çıkışı bulunuyor.
Burada bir saklama alanı. Sağ kısımda bir saklama alanı. Burada file arkasına eşya koyabileceğiniz bir alan bulunuyor. Bagajımızı kapatalım. Hemen. Kapıyı açar açmaz ahşap, krom, deri muhteşem bir görüntü karşılıyor. Ve tabii ki de böyle premium bir araçta olmazsa olmaz perdelerimiz de mevcut. Şöyle perdeli halini de göstereyim. En üst kısmı yumuşak deri bir malzeme, ortası ahşap. Hoparlörü mevcut. Yine aşağı kısımda yumuşak deri ve en aşağı kısma geldik. Burası da sert plastik değil. Burası da deri ve yumuşak. İç kısmında kadife kaplama var. Bardaklık koyma alanı oldukça geniş. Yani buraya 3 şişe bardaklık koyabiliriz. Koltuğu şöyle geniş göstereyim öncelikle. Koltukları çok rahat görünüyor. Ön koltuğun arkasında böyle bir saklama alanı mevcut. Hemen kol dayamayı da açayım. Kol dayamada da arkada oturan seyahat edenler için bardaklık kısmı bulunuyor. Hemen araca geçtik. Araçta 12 volt çakmaklık çıkışı, aynı zamanda 2 adet Type-C şarj çıkışı bulunuyor. Yine aynı zamanda arkada seyahat edenler için kendi konforlarına göre, kendi isteklerine göre buradan yönetebiliyorlar. Fan yükseklik, alçaklık ayarı, klimanın maksimuma getirilmesi ve koltuk ısıtmaları her iki tarafında mevcut. Koltukları da şöyle göstereyim. Oldukça geniş bir araç. Yani baş mesafe oranı da oldukça geniş. Arkası basık değil. Güzel, ferah, boğucu bir araç değil. Kol dayamasını kaldırıp ortada şaft tünelini göstereyim. Bir karış yükseklikte bir şaft tüneli var. Hemen geçiyorum şaft tünelinin bulunduğu yere. Yani burada bu şekilde bir seyahat olmaz. Tabii mecburen böyle ayaklar yanda gidecek. Yanda gittiği zaman da yan koltukta geniş bir alan kalıyor. Şöyle arkadan öne doğru göstereyim aracın görüntüsünü. Oldukça şık görünüyor bu araç. Mükemmel.
Arka aydınlatmaları da LED bir aydınlatma kullanılmış. Her iki tarafta da tutacak var. Hatta dört tarafında da var. Sürgülü, sürgü kapağı açıldığı zaman ışık çıkan bir aynası da var. Ve burada da bir kalorifer ızgarası mevcut. Aynı zamanda araçta Harman Kardon ses sistemi bulunmakta. Araçta 10 hoparlör var toplam. Hemen şöyle ön kısma da geçelim. Araç tamamen elektronik bir koltuk var. En ön kısmından baldır desteği, ortadan yükseklik, alçaklık ve ileri geri, en arka kısımdan da sırt yönlendirmesi yapılıyor. Ve burada da bel desteği şişirmesi yapılıyor. Geri gelelim. Bu kapı da yine arka kapı gibi tamamen yumuşak malzeme. Koltuk hafıza ayarı için bu düğmeleri kullanıyoruz. Aracın içerisine geçelim. Burada bir ruhsat koyulacak alan bulunuyor. Far ayarlamalarını buradan yapıyoruz. Araç şu an otomatik far kısmında. Bunu manuele çekebilir. Tamamen kapatabiliriz. Yine ön koltukta da bir kol dayama mevcut. Şöyle göstereyim. Altındaki butona bastığımız zaman iki tarafa açılıyor. Fazla derin değil. Küçük bir haznesi var içerisinde. Bir adet Type-C şarj çıkışı var. Burada da bir adet USB çıkışımız ve kablosuz şarj alanımız bulunuyor. Hemen torpidosunu göstereyim. Torpidosu da fazla derin değil. Şöyle içerisini göstermeye çalıştım elimden geldiğince. Aracımızın start stop tuşu burada. Otomatik stop startı aktif edip kapatma tuşu da burada.
Direksiyon yükseklik, alçaklık ve ileri geri ayarlamasına da burada direksiyonun sol tarafında bulunan tuştan yapabiliyoruz. Şimdi yol bilgisayarına geçmeden önce şunu da göstereyim. Buradan tuşa bastığımız zaman bagaj açılıyor ve aynı tuşu yukarıya doğru çektiğimiz zaman ve çekili tuttuğumuz zaman bagaj kendiliğinden kapanıyor. Hemen aracı çalıştırarak başlıyorum. Öncelikle ortada navigasyonu bulunuyor. Sol tarafta hız göstergesi, yakıt göstergesi, sağ tarafta devir ve hararet göstergesi bulunuyor. Burada sinyal kolunun üzerindeki tuşlara basarak saat kısmı yönlendirmesini yapabiliyoruz. Ben kilometreyi görmek istediğim için kilometre ekranının burada durmasını istiyorum. Hemen buradan klimaya geçelim. Şimdi klimada öncelikle buraya bastığımız zaman tamamen elektronik koltuk ısıtmayı açıp kapatabiliyoruz. Daha sonra bu tuş yönlendirmeye yarıyor. Şu an ben sadece yüzüme gelmesini istiyorum. Yönlendirmemi yaptım. Arka cam ve ön cam rezistansı buradan çalışıyor. Klimayı maksimumda kullanmak istiyorsak maksimuma basıp burada yeşil yanması gerekiyor. Fan yükseklik, alçaklık ayarını da buradaki elektronik tuştan yapıyoruz. Çift taraflı olduğu için sağ tarafta ayrı çalışıyor. Tabi bu tuşa bastığımız zaman ikisi de birlikte çalışır. Bu tuş sayesinde sunroofumuzu kontrol edebiliyoruz. Tuşun üzerine sadece bir kere bastığımız zaman sunroof arkasını kaldırır. İleriye çektiğimiz zaman ise tamamen açılıyor.
İçeriden de oldukça şık görünüyor bu araç. Bu aracımızda hız sabitleme, limitleme mevcut. Şerit takip sistemi mevcut. Adaptif cruise kontrol mevcut. Şöyle göstereyim. Mesafe ayarını da buradan azalt ve çoğalt tuşu var. Yani mesafe ayarı uzunda, yani bu kadar çok olduğu zaman araçların arkasında çok geriden fren yapmaya başlıyor ve trafiği aksatacak şekile gelebiliyor. O yüzden birinci kademede olması gayet iyi. Zaten birazdan test anında da görürsünüz. Etraftaki araçlara fazla yaklaştırmıyor bizi. O zaman sürüşe çıkabiliriz. Apple CarPlay mevcut aracımızda. Ama ben buradan navigasyonu açarak gitmek istiyorum. Gayet güzel çalışan bir sistem var. Navigasyon da oldukça hoş. Buradan havalandırma ızgaralarını kapatıp açabiliriz. Aracımızın 3 adet sürüş modu bulunmakta. Aracımızın sürüş modları Sport, Comfort ve Eco Pro olarak 3 adet sürüş modu bulunuyor. Vitesimizi böyle sola doğru kırdığımız zaman manuel alıp kullanabiliriz. Aracımızı Sport'a alıyorum. Start aldığım zaman ekrandaki renkler kırmızıya dönüştü. Daha hoş bir görüntü oldu. Bu sağ taraftan da medyayı, menüyü, bunları kontrol edebiliyoruz. Bu ekranın kontrolünü buradan sağlıyoruz. Şimdi hemen yola çıkıp bu adaptif cruise kontrolün nasıl çalıştığını bunu size göstermek istiyorum sadece. Şanzımandan vites geçişleri oldukça harika. 1.6 motor ama oldukça güçlü hissettiriyor. 170 beygirin gücünü sonuna kadar hissettiriyor. Hemen buradan açtım. Mesafe şu an hızımı 90'a sabitledim.
88 kilometre hızla gidiyor. Öndeki aracı algıladı. Öndeki araç sol şeride geçti. Bakalım bunu algılayacak mı? Algıladı. Öndeki kamyona göre hızımızı yavaşlatıyor. Şu an 73 kilometreye kadar düştü. 90 kilometreye sabitle normalde. Gördüğünüz gibi sistem çok güzel çalışıyor. Araca uzaklığını da güzel belirledi. Mesafeyi hemen son kademeye getiriyorum. Hızı 65 kilometreden şu anda 59'a kadar düşürdü. Mesafeyi daha da açtı. Cruise kontrolü kapattım. Normal sürüşüme geçiyorum. Motorun sesi oldukça güzel geliyor içeriye. Direksiyon hissiyatı da çok güzel. Ses yalıtımını da beğendim. Ses yalıtımı da güzel. Zaten siz de duyuyorsunuzdur. Videoda ses gayet güzel geliyor. Yani resmen yola yapışıyor araba. Kendini atmamak için uğraşıyor. Oldukça mükemmel. Yol tutuşu da gayet güzel. Yakıt konusuna geldiğimiz zaman yakıt ortalaması 7-7,5 litre civarlarında. Ama bu araç kendi sürüş tecrübeme göre söyleyebilirim ki 8-9 litre rahatlıkla yakıyor. <clears throat> Direksiyon hissiyatları çok güzel.
Sürüşte oldukça etkili. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla abone olması için paylaşabilirsiniz. Çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda çekmemi istediğiniz bir araç var ise, bu aracı da istek üzerine çektim. Bir sonraki araç ne olsun? Neyi çekeyim? Yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Görüşmek üzere.